Merhaba dostlar, WarUniverse yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda oyundaki yeni başladığınız zaman neleri nasıl bulacaksınız bunları tarif etmeye çalışacağım size. Mesela oyundasınız, mesela düşük seviyedesiniz ama bir yaratığı arıyorsunuz, mesela nerede olduğunu görmek istiyorsunuz mesela. Bunun için basit yöntemler var zaten. Görevlerde yazmıyorsa eğer. Mesela Mercum yazmıyor, Erbium, Uranut yazmıyor. Sonra mesela Genta demiş mesela yazmıyor örnek. Mali yazmıyor. Hiçbir haritada yazmıyor. Bak bazılarının haritaları yazıyor mesela, gidin diyor şu haritada kesin diyor mesela ama bazılarında da yazmıyor. Topla diyor mesela, yok. Bunun için ne yapıyoruz? Tabii ki de arka sayfadan hemen Waruniverse'nin kendi sayfasına giriyoruz. Kendi sayfasına girdikten sonra wiki tarafına tıklıyoruz. Hop, sayfası açılıyor. Örnek Mercum demiş. Mercum örnek X1 haritasına mı bakalım mesela X1'e giriyorsunuz mesela bak. Bu haritada Mercumlar bulunuyor diyor mesela. X2 haritasına girelim. Neler varmış? Erbium var, Mercum var. Bunları tarif ediyor. X3'e girelim bakalım nelerimiz varmış. Cerium'la Prit varmış. Pritit. Mesela bunları böyle bakabiliyorsunuz. Mesela toplam haritada 20 tane varmış galiba. Genta 4 tane var. Bak sayıları da yazıyor. Mesela kaç tane oldu haritalarda çıktığını da yazıyor. JXX haritalarında da zaten biraz burada Hyper'ları daha çok var. Motronları özel harita yapmışlar aslında. Öyle düşünelim. Normal haritadan karışı. JSO var işte, JO var. JVS var. Her haritanın zaten belli. Buradan böyle bakabiliyorsunuz mesela örnek yaratığın ismine tıklayarak da nerede hangi haritada olduğunu da görebiliyorsunuz mesela. Bak yazıyor zaten. Protoss kapılarında Zetrar'da bulunuyor mesela. Doğu kapısında var. Orada var. Burada da haritaları bulunuyor, rahatça görebiliyorsunuz mesela rahat rahat. Arkada beyaz olunca videoda biraz değişik çıkmışız. Olsun, bir şey olmaz. Ne veriyor, ne yazıyor, bak yazıyor ne kadar içinde bulunur Ultramarinin. Detaylı bir şekilde verilmiş mesela. Ondan sonra merak ettiğiniz herhangi bir yaratık mesela bu neymiş? Tark mesela, bunu hiç görmedim daha. Tark'a bakalım. Etkinlikte var çıkıyor herhalde. Çevirelim şöyle Türkçe'ye. Yıldız misyonu. Kapı yeni çıkan kapıda var herhalde. İlginç. İlk defa gördüm ben de. Mesela benim de ilk defa gördüğüm şeylerden biri. Mesela lazerleri mesela merak ettiğiniz her şeyi burada yazıyor zaten mesela. Wiki'ye gireceğiniz abi. Wiki'nin linkini alta bırakacağım zaten. Etkinlikler de var mesela. Etkinlikler nasıl oluyor diye. Sektör 18 örnek. Bunu çevirelim mesela. Çevirelim. Bakalım çevirecek mi? Çevirmedi. Türkçeyi bazen Google'da çeviriyor, bazen çevirmiyor. İlginç. Bunu çeviremedik. Rastgele başka grup şeysi varmış. Grup kapıları var. Güzel.
Bunu çevirebiliyoruz mu? Bunu da çevirmiyor. Yani burada birinci oyuncuya %50 bonus demiş. Yani şirkete %50 bonus. Oyuncuya da %100 bonus demiş. Wow. Bunu rastgele giriyorsunuz grup kapısına örnek şirketler arası. Orada durmayın, yaratık kesiyorsunuz. Yaratık kestikçe de şey olmuş oluyor. Avantajlısınız. PvP turnuvalar oluyor galiba. Aynen. PvP'ye çıkıp savaşanlar var. Konvoy var. Konvoyda ambarınızdan başlıyor ufak haritadan. Üst haritaya gidiyor. Hangisi kalırsa işte destek sağlıyor günlük. Etkinlikleri böyle öğrenebiliyorsunuz. Bak güzel de BTC veriyor mesela. Üf. Mükemmel. Bunlardan genelde şey yapıyorlar tabii. Xerion kassınlar diye, besleme kassınlar diye bunlara herkes saldırıyor genelde. Chicken out var. Bunlardan da durmadan kutu topluyorsunuz. Sınırsız kutu çıkıyor mesela. Her seferinde 2-3 dakikada bir kutu atıyor mesela. Etkinlik müthiş. Yani böyle detayları rahatlıkla wiki sayesinde öğrenebiliyorsunuz. Kapıların için detaylarında mesela böyle bakabiliriz mesela. Kronos demiş mesela. Giriyoruz mesela içine bak. Dalga dalga ve hangileri gelecek yazıyor. Oy. Şirketlere de bir şey eklemişlermiş. Şirkete eklemişler. Haritalar hangisi diye böyle eklemişler. Premium'da avantajlarını koymuşlardır mesela. Günlük şeyi kaç para mesela bak. Böyle böyle basit şeyleri eklemişler. Güzel, seri oluyor. Beraber bunları incelemiş olduk. Yani aslında basit. Baktığınız zaman çoğu şey rahatlıkla ulaşılabiliyor. Yani bir sürü şey aramanıza gerek yok. Bir de bakalım kampanya var mı? Kampanya oluyor bildiğiniz üzere genelde. Şu an %50 indirim var. Oo, VIP'liklerde de aynı şekil. Haftalık paketlerde de var. Bak şu an gemide de indirim var. Güzel. Alıp da devam edebilirsiniz yani mesela. Ne oluyor? 2500 altın demiş. 24 dolara falan geliyor şu an. Yoksa normalde 50 dolara alabiliyorsunuz şunu. Başka bir şey yok. VIP'liğimiz 340'a düşmüş mesela. VIP'liğimiz de 5 dolara geliyor şu an aylığı. VIP'lik alacaklar için de avantajlı şu an. Buradan bankam dolmadı tabi. Yani PLT bankam. Bildiğiniz üzere Mereog olarak normal kanalım da var Dark Orbit ile alakalı. Oraya da videolar çekiyoruz. Buraya da baktım artış var, şey var. Siz de değer gösteriyorsunuz. Ben de burada yavaş yavaş videolara devam edeceğiz. Yani videom bu kadar. Haritada nasıl bulursunuz bir şeyleri Wiki'den göstermek istedim bunu detaylı. Yani videomuz bu kadar şu anlık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Video fikirlerini alta yazarsanız sevinirim. Çünkü oyunu bayağıdır oynamıyorum. Ben de şimdi bakıyorum etrafa. Yok bazı şeyler, bazı şeyleri de bulamıyorum mesela. Aktiflik gösteremiyoruz o yüzden. Yani detaylı olarak yorumlara atarsanız bunları yapın, şunu yapın diye mesela bunları çekmeye çalışırım. Bu arada abone olmayı, like atmayı, yorumlara gelmeyi unutmayın. Discord kanalımızda hatta var. Ondan sonra başka bir şeyimiz var mıydı? Sağlıcakla kalın abi. Görüşmek üzere. Kendinize bay bay.